Selam arkadaşlar. Eymen.
Selam arkadaşlar. Biz halamla birazcık küstük. Ee, o yüzden şimdi geri barıştık. En az üç videoda ben yoktum maalesef. Sizler için çok özür dilerim. Ama şimdi e, halamla barıştık ve şimdi videoya devam ediyoruz.
Ay ben bu Eymen'le ne çekiyorum <laughs> arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Evet, bugün kaplan yok. Bugün hiç gelmedi. Ama biz yine görevimizi yapacağız. Hadi doğru çöplerin yanına gidelim.
Hem de bir sulara da bakalım.
Aynen. Sular eğer şey olduysa geri geliriz sonra.
Evet arkadaşlar, bugün hiç videoyu kapatmayacağım. Direkt dimdik izleyeceksiniz videoyu. Evet. Su bitmiş miydi?
Evet, yine kedilerin suyunu dökmüşler.
Herhalde ben yine su almaya gideceğim. Oraya mı koyacağız?
Buraya bunu koyalım. Diğer yerlere de mama koyalım. Ben öğlen arası buraya mama koymuştum.
Tamam. Abi ilk ilk videoda buraya koymuştuk arkadaşlar. Yine koyacağız. Koy.
Buraya ben bugün mama koymuştum. Bunları bitirmişler.
Evet, şöyle bir şey koyuyoruz. Kemik. Kemik. Mamayı buraya koyalım. Birazcık da buraya mama koyalım.
Koyalım mı?
Koyalım buraya da. Belki geçenler yer.
Siyah kedi bile yok bugün.
Evet. Onun adı neydi?
Çalçene. <laughs>
Arkadaşlar o çalçeneyi de size göstereceğiz ya. Çok tatlı bir kedi ama çok miyav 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 diyor.
Hiç susmuyor değil mi? Sürekli konuşuyor.
Evet. Evet. Birazcık da mama koyalım arkadaşlar buraya. Şuraya koy. Evet. Şimdi üste gidelim.
Kuşlar da yiyorlar maalesef.
Olsun, bir de üste gidelim. Oraya da koyalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar burada hayırlı cumalar.
Cuma günümüz geçti ama. Aha.
Evet. Buraya koyacağız yine.
Gel bakalım.
Artık uzun videolara başlayacağız sizlerle birlikte.
Evet, diğer sokaklara da koyacağız.
Bugün mü?
Evet.
Tamam. Var mı o kadar mamamız?
Artık geçiştireceğiz.
Ya buraya
Başka çare yok. Buraya bak. Buraya da koymuştum öğlen arası.
bak bak görüyor musun kabını ne yapmışlar?
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Suyu dökmüşler.
Biz bunu biz kesmiş. Bunu biz kesmiştik arkadaşlar. Su bitmiş. Yine mi doldurak? Götürek alalım biz bunu.
Tamam. Sen git gel istersen. Nedir?
Tamam, ben bunu su, su kabı getireyim.
Duraklar.
Arkadaşlar su kabı getirelim. Durak duraklatmayalım bence. Biz beraber arkadaşlarla neyi? Ver götüreyim. Evet arkadaşlar, siz de birazcık konuşalım. Arkadaşlar e, bu kanal çok iyi bir kanal. Hayvansever bir kanal olduğu için e, yani biz hep köpek maması, eğlenceli videolar çekeceğiz hepimizle. Herkes inşallah büyük bir aile oluruz. E, büyük aileyle de e, e, ne bileyim <laughs> aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bütün on altı kişiyi çok seviyorum. İnşallah daha çok yükseliriz biz bu kanalda. Daha çok e, videomuz olur. Hadi bakalım. Şimdi suyu götürelim arkadaşlar. Ben bir şöyle bir su götüreceğim. Evet. Sonra mama koymaya devam edeceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte.
Arkadaşlar bugün yine size bir video daha gelecek. O videoyu da izlemeyi unutmayın. O videoda sürpriz olsun size. Evet, burası birazcık sıkıntı. Arabalar çok geçiyor arkadaşlar maalesef. Evet, gideceğiz. Kaplan mı? Arkadaşlar bir kedi var.
Akşam bir kedi geldi.
Evet, bir kedi var.
Uzaktan çek biraz.
Gördüğünüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Mamayı koydum, kendisi geldi, çek, geliyor.
Gördüğünüz gibi bir kedi var.
Bunun gözleri masmavi.
Evet. Su, su da getirmiştim, onu da bir alalım.
Evet.
Ya.